Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz T Y T kimya. Başlıyoruz. Periyodik tablo. Kesin banko iki tane soru gelir. Öncelikle bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A grupları var. E, dikey düzleme grup diyoruz. Yatay düzleme ise periyot diyoruz. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot. Öncelikle ilk yirmi elementi kesin bilelim. bir A, hidro, bir hidrojen, iki helyum, üç lityum, dört berilyum, beş bor, altı karbon, yedi azot, sekiz oksijen, dokuz flor, on helyum, on bir sodyum, on iki magnezyum, on üç alüminyum, on dört silisyum, on beş fosfor, on altı kükürt, on yedi klor, on yedi arg-, on sekiz argon, on dokuz potasyum, yirmi kalsiyum. Şimdi bunları sınıflandırıyoruz. Burada iki tane yarı metal var. Bor ve silisyum. Şunlar metaller. Genelde bir A, iki A, üç A grubu metaldir. bir A'ya alkali metal diyoruz. iki A'ya toprak alkali metal diyoruz. Bunları unutmayalım. Burada istisna olarak hidrojen var. Hidrojen ametaldir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Genelde sol tarafta metaller bulunur. Şimdi geldik ametallere. Ametallerde elektron alanlar, metaller verenlerdi. Ametaller de burada zaten belli. Ametallerde dört A, beş A, altı A, yedi A metal grubudur. yedi A'ya özel olarak halojen denir. Unutmayalım. sekiz A soy gazlar. Bunlar kararlıdırlar. Kesinlikle alıp vermezler. Ametaller alabilirler, verebilirler. Bunu da unutmayalım. Sadece alırlar diye ön yargıya kapılmayalım. Şimdi bu kesinlikle önemli yorum sorularında değil. Yani bu bilgidir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Soldan sağa gidildikçe atom numarası artar. Zaten bu belli. Atom yarıçapı çapı azalır. Bak bunu unutmayalım. Bu genelde gelir. Metalik özellik azalır. Çünkü metaller soldaydı. Sağda neler var? Ametaller. O zaman ne olur? Tabii ki de mantıken metalik özellik azalır. İyonlaşma enerjisi genellikle artar. Burada istisna olarak e, burada normalde tabii ki de en büyükleri, yani en yüksek enerji iyonlaşma enerjisi olan soy gazlar. Sonra yedi A, sonra beş A ve altı A'da istisna var. altı A büyüktür. Yok, altı A küçüktür beş A. Burada beş A öne geçiyor. Bu istisnadır. Burada da iki A daha büyüktür. Bunu mesela sorarlar işte magnezyumun mu iyonlaşma enerjisi daha büyük yoksa işte alüminyum mu? Alüminyum mu? Hani direkt diyoruz ya işte soldan sağa artar. Direkt orada atlıyoruz sazan gibi. Alüminyum daha büyük. Hayır arkadaşlar, magnezyumun iyonlaşma enerjisi daha büyük. Bunu unutmayalım, istisnadır. Şimdi elektronegatiflik artar, elektron ilgisi artar, değerlik elektron sayısı artar. Şimdi burada neydi? Artı birde artı bir, artı iki, artı üç. E burada ne oluyor? İşte ben gittikçe artıyor yani. Burada ne bileyim yani işte eksi bir oluyor, artı bir, artı yedi falan filan oluyor. Bu kadar. Şimdi dediğimiz gibi bunu da en başta söylemiştim. Grup dikey düzlem, periyot yatay düzlem. Kimyasal özellikleri benzerdir derse burada grup dememiz lazım. Ama mesela bir A grubunda hidrojenle işte başka bir elementi verip X ile Y deyip onlara bunun e, kimyasal özellikleri benzerdir derse yanlış olur. Çünkü kimyasal ametaldir. Diğer alttakilerin hepsi metaldir. Bunu unutmayalım. Yukarıdan aşağı inildikçe peki atom numarası kesinlikle artar. Atom yarıçapı çapı artar. Metalik özellik artar. Yani aktif metalliğe doğru gidiyor.
İyonlaşma enerjisi azalır, elektronegatiflik azalır, elektron ilgisi azalır, değerlik elektron sayısı ise değişmez. Bak bunu unutmayalım. Değerlik elektron sayısı değişmez. Şimdi öncelikle şuna gelelim. Metallerin özelliklerine bakalım. Elektron verirler, elektrik ve ısıyı iletirler. Kendi aralarında alaşım yaparlar. Buna biz metalik bağ diyoruz. Ametallerle iyonik bağ yaparlar. İyonik bağ elektron alışverişi sonucu oluşur. Yüzeyleri parlaktır. Eğilip bükülüp tel levha haline gelebilirler. İyonlaşma enerjileri düşüktür. Periyodik tabloda soldadırlar. Şimdi burada iyonik bağ dedim. En basit örnek sodyum klorür. Klorür alır, ametaldir. Sodyum verir, metaldir. Bu kadar basit. Sofra tuzu. Şimdi gelelim ametallere. Ametaller elektriği iletmezler. Yüzeyleri mattır. Metallerin yüzeyleri neydi? Parlakta elektriği iletiyorlardı. Elektron alıp verebilirler. Kırılgandırlar. Metalle iyonik bağ kendi aralarında kovalent bağ yapabilirler. İyonlaşma enerjileri yüksektir. Genelde sağdadırlar. Genelde sağdadırlar demesinin sebebi hidrojen orada istisnadır, soldadır. Metal grubu bir A grubunda yer alır ama metal değildir, ametaldir. Geldik yarı metallere. Yarı metaller. Fiziksel özellikleri metale benzer, kimyasal özellikleri ametale benzer. Metallerden az, ametallerden çok iletkendirler. Mat veya parlak olabilirler. İşlenebilirler, tel ve levha haline gelebilirler, dönüşebilirler. Şimdi geldik burada sekiz A grubu. sekiz A grubuna soygazlar denir. Bunlar gaz halindedirler, kararlıdırlar. Elektron alıp vermezler. İyonlaşma enerjileri çok çok yüksektir. Periyodik tabloda en sağda yer alırlar. Nedir bunlar? Helyum, sonra neon, argon. Bu kadar basit. Yani helyumun atom numarası iki diye de buna iki A diye sizi kekliyorlar. Burada sekiz A'dadır. Bunu unutmayalım. İstisnadır. Geldik kimyasal kimyasal etkileşimler. Güçlü etkileşimler iyonik, kovalent, metalik, zayıf etkileşimler, Van der Waals etkileşim, iyon dipol, dipol dipol, dipol indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Buna aynı zamanda London diyoruz. Burada iyon, iyon var bir de iyon indüklenmiş dipol, bir de hidrojen bağı. Hidrojen bağı en zayıf bağdır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bu kadardı.